Ne bunlar?
Köpek.
Hadi sana al. Hadi. Sizi seviyorum canlar.
Bak şu kadar belki.
Ne onlar?
Şu kadar.
Sana bir sürü kıyafet aldım. Ablana da bugün Trendyol'da birlikte seçelim artık. Değil mi Sema en güzeli?
Evet. Onlar.
Bu ne?
Ama bak bakayım.
Şapka.
Ha?
O şapka benim.
Senin mi?
Sevdin mi?
Bu ben sevmedim.
Ben sevmedim.
Sevmedim.
Sevmedin mi?
Sevmedim.
<laughs> He?
Sevmedim. Bu senin mi?
Evet. Hmm, güzel şeyler aldım. İnşallah bir şey olmaz onlara. Hiç gülmeyelim, hiç komik değil. Hı. Bunlar senin.
Bunların hepsi senin, hepsi.
Hepsi senin.
Bak şort. Bak.
Beğendin mi?
Bak.
Bunlar denize gideceksin bak bunlarla. Çok güzel değil mi?
He?
Çok güzel değil mi bunlar?
Denize mi?
Evet bunlar bak denize havuza girerken bak.
Denize mi?
Hı hı. Sevdin mi?
Bu da. Bu da.
O normal dışarıda.
He?
Nusret'te giyeceksin onu.
Aa.
Sefa seni yiyeyim.
<laughs> Onu Nusret o.
Milan bak.
Bakayım. Bu ne?
Don.
Du mu?
<laughs> Sefa.
Çıkar.
Milan bak.
Bakalım don. Bu don.
Olur kuzum, avokado.
Aa, bu. Bu böyle denize giriyor.
Oha bu don. Bunu...
<laughs> Bak bir.
Ay burada asıl çok tatlı bir tane tulum var. Dur.
Bu mu?
Bu bu. Çok güzel.
Bu böyle denize giriyor.
O da deniz, hep deniz.
Nasıl Şule? Ha?
Bakalım be.
Can oturup
Yeni kendime bir şeyler aldım da inşallah zeval
Bak bu da böyle denize giriyor.
Evet o da denizde. Bu da don bak
gelmez diye.
Kuru
bak.
Ha?
He?
Bak.
temizlemeye vereceğiz artık.
Ay.
Sen tatlısın.
Evet. Ha?
Biz bu konu bitti.
Çok güzel.
Kuru temizleme.
Hı hı. Evet, enerji.
Hemen hatırladık yine.
Hadi. Şey Elif çağırmayın buraya, getir, hatırlatmayın.
Yedi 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 enerji.
Hatırlatmayın bana.
Çok güzel değil mi hepsi?
Almadı görüyorsun, geri almaz tabii ki Şule'cim, haklı ama yani.
Nerede bu sen?
Ben olsam
Oha.
Öyle değil bir tanem.
ben de almam.
Böyle kapı, böyle giyiyorsun.
Haklı.
Ama
Ne?
Bunların hepsi yıkansın,
renkleri mi öyle?
Gördün mü?
ütülensin, öyle giyersin.
Çok sinirlendim de neyse. Enerji. Bir açabilir misin, yüzünü görelim. Beğendin mi aldıklarımı? Semoş bence çok güzeller.
Beğendim.
Aşırı güzeller.
Çok güzel. Buna bakayım.
Bu da tuman yavrum.
Bir babana teşekkür eder misin?
Baba!
Bu.
Baba! Bunu alsana götür bu Dubai'ye. Bunu giymeyeceğim.
Götürdü bak.
Bu makine atmak lazım.
<laughs> Sefa. Nereye atmak da doksan derece mi oğlum?
Yoksa onu şey atmak lazım.
Ha.
Biraz küçük.
Bir teşekkür
Biraz,
doksan derece olması
et.
biraz bunu Dubai'ye yıkamak lazım biraz.
lazımmış. doksan derece.
Bir teşekkür et babana. Thank you de.
Bakayım
Evet doksan.
Ne diyor?
doksan derece unutma.
Sen hiç elleme makineye, tamam mı aşkım?
Bakayım giyeceğim mi?
Lütfen. Tamam canım.
Bakayım.
Sen hiç dokunma.
Oo yine giyiyor.
Hiç öyle bir talebim yok senden benim.
Bakayım giyeceğim mi?
Siz nereye gideceksiniz Milan?
Dubai'ye böyle
Dubai'ye.
Ha.
giyeceğim böyle.
Bununla bak safari yapacaksın.
Evet.
Safari gitmek ne demekse safari.
Baksana çok güzel değil mi? Bakın şöyle o takımlara.
Bu çok güzel.
Böyle.
Ya o çok.
Sevdin mi?
Bunda.
Oh.
Vurma diyor.
<laughs> Seviyor seni öyle.
Vurmuyorum, seviyorum şöyle.
Bak.
Hmm, nasıl Semoş bu takımla?
Hmm, çok güzel.
Bakayım. Evet.
Oo.
Semoş çok güzel. Hmm, enerji. Enerji Milan. Güzel işte.
Sana geldi.
Yani isterseniz gösterebilirim bunları böyle hepsini tek tek ama çok store olur.
Merhabalar.
Bin tane olur. Zaten az store atıyorum ya.